Aziz halkım, ben Mimar Süleyman Kandil. İnsan onuruna yakışır bir Bağcılar inşa etmek, kentsel dönüşüm ve imar affı gibi çürümüş politikalardan halkımızı kurtarabilmek için Gelecek Partisi Bağcılar Belediye Başkan Adayı olarak bu kutsal göreve talip oldum. Bu görev bize mesleki ve vicdani bir sorumluluk yüklemektedir. Bu sorumluluk çerçevesinde dili olan, adeta konuşabilen bir şehri tüm sokaklarımızla tekrardan planlayacağız. Geniş bilimsel verilerle ortaya konmuş ve bu millet için adeta bir beka problemi haline gelen olası Büyük İstanbul depremi için acil eylem ve önlem planlarını uygulamaya koyacağız. 6 Şubat depremlerinin acısı yüreklerde bu kadar tazeyken, kurumların sevk ve idarelerini elinde tutanların ortaya makul çözümler koyamaması bizi derinden üzmektedir. Aynı vahim sonuçları İstanbul'da da yaşamamak adına uzun süredir üzerinde çalıştığım ve tüm mesleki tecrübemle Bağcılar özelinde oluşturduğum deprem ve şehircilik çalışmamı ve bu çalışmanın muhteviyatında yatan hususları hayata geçirmek adına siz aziz halkıma sesleniyorum. Tarihi ve mühim bir dönüm noktasında vicdani bir uyanış hareketi başlatalım. Hayatımızı ve malımızı bu alanda bugüne kadar hiçbir çözüm üretmeyen anlayışın insafına bırakmayalım. İmar ve şehir planlarımızı mimarlığın, şehirciliğin ve bilimin öngördüğü dinamiklerle yeniden tasarlayalım. İdarecilerin devlet ahlakından uzak şekilde menfi duygularla bir pazarlık aracı gördükleri yönetim şekline müsaade etmeyelim. Doğayı ve insanı iyi tanıyalım. Toprağa sırtımızı dönüp amansız yarışlara girerek adeta hayatlarımızda meydana gelecek bir eksen kaymasına müsaade etmeyelim. Kıymetli halkım, bu topraklara aşık biri olarak yaşadığımız bölgeler için temenni ettiğimiz her faydalı işin aynı ortak kadere sahip tüm şehirlerimiz için gerçekleştirilmesini hayal ederiz. Çünkü bizim bu ülkeyle ilgili bir hayalimiz var. Bu ülkeyi dünyanın en büyük ülkelerinden biri yapma hayali. Ülkemizin her karış toprağı ile ilgili bir hayalimiz var. Doğudan batıya kadar bütün şehirlerimizi tarihte olduğu gibi bir medeniyet merkezi haline getirme hayali. Bu şehirleri ayağa kaldıracak merkez ve eksen şehirler haline getireceğiz. Aziz halkım, hayali olmayanlar utansın. Bu hayalleri yıkmaya çalışanlar utansın. Bu hayallerin yerine şiddeti, vandalizmi, sefaleti getirmeye çalışanlar utansın. Biz toplumu da şehrimizi de bozmaya çalışanlara müsaade etmeyeceğiz. Bu konuda herkesin müsterih olmasını isterim. Aziz halkım, bu toplumun bir ferdi olan şahsımın sizlerle gönülden gönüle giden bir bağımız olduğuna inanan biri olarak ifade etmek isterim ki, Halkın iradesini tahakküm altına almaya çalışanlar çok büyük yanılgıya düşerler. Halkın iradesi halka aittir. Bu iradeye bu büyük halk 31 Mart günü sahip çıkacaktır. 1 Nisan sabahına da daha aydınlık bir Bağcılar'da uyanmak ümidiyle. Hepinize kucak dolusu selamlarımı iletir, Allah'a emanet ederim. Hoşça kalın.